Three, two, one.
Arkadaşlar merhaba, D J I Mavic Mini'nin çekimini yapıyoruz. Şu an neler yapabildiğini göstereceğiz. Cihazı bağladım. Şu an bir yandan da ekran görüntüsü almaya başladım. Gördüğünüz gibi ailece dışarıdayız ve drone'umuzu şöyle bir çalıştıralım. İlk aksiyonu verdik ve başladık. Bir yandan sevgili eşim de bana destek oluyor. Çekim yapıyor. Onu da size göstereyim. İşte gördüğünüz gibi harika bir alandayız. Şurada ailece çocuklarımla beraber <laughs> çekim yapıyorum. Şimdi bunun yeteneklerini bir denemeye başlayalım. Bir yandan drone ile kayıt yapmaya çalışıyoruz, bir yandan kendimizi çekmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla göremediğiniz alanlarda olabilir. Ve daha yukarı.
Sen inceleme, incelet. Sen inceleme, incelet. Sen inceleme, incelet.
Sen incelem incelet.
Sen inceleme, incelet.
Arkadaşlar şimdi ben kayıt yapmaya başladım. Şuradan da ekran kaydı alıyorum. Bu ayrı. Şurada C modunda sürüyorum. Daha yavaş olacak ve şu çaprazı yaptığımızda motora kuvveti verdik. Hareketimize başladık ve şöyle ufak bir hareketle yukarıya kalkalım. Şimdi şurada bir ince görüntü alarak gitmeye çalışacağım. Havaya kaldırıyor, aşağı indiriyor ve şöyle yaptığımda dönüşünü sağlıyor. Diğer tuşta komple yana, kenara, ileriye ve geriye gitmesini sağlıyor. Ben şimdi bu modda ileriye doğru gidiyorum. Bakalım ne kadar götürebileceğiz drone'u.
Gel bakayım. O G P S'i bulamadı, gelemiyor. O zaman biz getireceğiz. Oldukça güzel uçuyor arkadaşlar, doğru söylemek gerekirse.
Geliyor. Ya gel.
Şu taraftan alalım drone'umuzu. Biz daha önce bu kanalda başka bir drone testi yapmıştık. Yine aynı noktada oğlumla beraber. Tabii o drone'la bunu kıyaslamak mümkün değil. Çok daha iyi bir drone. Hareketleri kontrol etmesi çok daha güzel. Ve şimdi sakince indirelim aşağı. Park modunu aldık.